Derler ya, evveli kurduna kuş, kurduna kuzu bir arada yaşarmış.
Neymiş adı?
Şimdi iki kardeş bir arada yaşamıyor. Bak kurduna kuzu.
Bakın siz bunu yapamazsınız.
Kurduna kuzu bir arada yayılıyor. Kurduna kuzu bir arada geçiniyor. Ama Gümüştekinler bir arada geçinmiyor. Halbuki hiç kuzu kurda teslim edilir mi? İşte buyurun.
Ayşe Ceren, Mehmet Eren.
Buyurun. Abi ben bunu canlı olarak bak çekiyorum. Kurduna kuzu bir arada. Bak ne kadar da güzel anlaşıyorlar.
Anneannenin yeni kızlar. Aman kız mı almış anneanne?
Ne kadar da güzel anlaşabiliyorlar bak.
Değil mi?
Kurduna kuzu.
Onlar da arkadaş, onlarla da.
Ama Gümüştekinler bu kurduna kuzu kadar yok. Bir bak bak. Köpeğe nasıl geliyor kız?
Ha? Bura Türkiye. Sizin eviniz Türkiye'de mi diyor? Evet diyorum, biz daha Türkiye'ye gelmedik.
Evet.
Bura neresi?
Kurduna kuzu.
Ben ellemedim.
Şöyle şöyle güzelim dolduracağım. Götürüp çemen kenarına sahil kenarına satacağım. 500-500 lira satacağım. Kızı sus artık kız. Bak Ayşe elleme şuna. Şuna elleme gözünü seveyim.
Ela girelim mi? Gel. Gel sen de gel hadi bak. Onlar
Denizlerin kenarında havuz olacak, şey olacak da ev. En azından 300 lira
Sen ısladın mı? Sen ısladın mı? Ha gel şimdi gel gel.
Ela çok küçük, ben ıslatıp gidiyor. Halbuki ıslanıyor da.
Ben ıslat diyor. Hadi gel sen de gir.
Hadi sen de gir bak Mehmet Ali Ayşe Ceren oynuyor hadi.
İçine gir de hava atacak.
Bir girse çıkmaz da.
Suya bir alışsın ayağına.
Batuhan yapma şimdi teyze.
Lan. Lan.
Tamam gidiyor Batuhan oradan bu tarafa geçiyor.
Batuhan.
Ne oldu, ben buradayım.
Allah Allah.
Öbür simidi geçin.
Hayır, o benimki alamaz.
İkisini birden geçin.
Hadi Ayşe var, kuzunun yanında var bir.
Hadi aşağıya git, yürü bak bir. Yürü.
Bak bak işiyor.
Bileceğim ben nasıl öbürsünü de. Hadi gel.
Söyledim.
Senin boyun.
Yavaşça indirsin ağzını arkasından.
O var senin havuzun. Bu benim havuzum. Böyle abi. Ben ne yapayım?
Hadi lan. Hadi lan ben sana da bineceğim. Hadi. Sen de otur. Yo, ben de geleyim, ben de
Bak bak.
Ne oldu?
Abi bana her zaman gıcık ediyor.
Hadi de gel buraya lan, ben kucağıma gel, tamam. Dur öyle, dur, benim kucağıma gel.
O arkadaşı buldu kendini ha.
Hadi gel sen de öyle.
Bak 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 bak.
Ama bak sana kızar.
Yayılacak.
Seni suya.
Ha alıyor bak. Bak.
Ela çabuk köpek gel gel. Köpek.
Demek ki orada yalnız.
Yiyor mu o çocuğun?
Ne yiyor yiyor.
Gel lan sen buraya, burası senin.
Çayırı yiyor.
Koparıyor.
Burası senin evin değil mi?
Halil git de şey al oğlum. Yem.
Ela.
Yiyor mu?
Burası senin evin.
Öyle öyle alışıyor.
Dur, burası senin mi? Bağlı senin mi?
Çamur şeyler atıyor.
Sen su istemiyorum.
Yeni öğreniyor demek ki, yeni yeni.
Herhalde.
Biraz da yem verseniz olur.
Baksana koparacak ama.
Koparıyor koparıyor.
Yani. Onlar bir şey sandı. Onların yanına
Anlaştık abi. Her zaman
Ondan koparır da bir de ötekinin yanına gitsin.
gittik mi huylanıyor, elleme.
Bak ot koparmaya uğraşıyor.
İşte diyorum ya.
Onlar arkadaş buldu galiba.
Abi özelsin.
Yaylıyor, yeni yaylıyor ilk defa.
Onlar arka kale buldu.
He o onları yiyor zannetti. O da aynen.
Biraz Allah Allah.
Bu kuzuyu ben buldum. Benim bahçeye gelmiş. Havuzun içine düşmüş. Olsa olsa 2-3 kilo ağırlığında. Belki 1-1,5 aylık. Bunun sahibi kimse hakkını helal etsin.
Abi tutuyor. Anneanne sen. Anneanne bilmiyorum.
Gelen bize Ela'yla Ela'ya.
Ela'dan kendini nasıl çeke çeke bir hal oldu. Ela Ela Ayşe Ceren.
Kız hadi gel. Ayşeren. Hadi gel Ela'ya hava at gel.
Havuzu doldurmazsın burnunda getirirler.
Sen.
Doldurursun taylanırlar.
Kim geldi?
Koş tuvalete.
Hadi çabuk hadi Ela'ya hava at. Ben girdim sen giremedin. Hadi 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 hadi.
Koş koş.
Hava atalım hadi.
Ben
Mesela sen ben hava atalım. Sen giremiyorsun diye.
Niye bu çift çift söylüyorlar?
Ama tiken var. Ela orada tiken var. Ayşe'ne çekil be.
Ela gel Ela.
Tarafa gel.
Dur ürküyor içmiyor o zaman.
Anne bak.
Sus bir be.
Dur Ela bir dur dur.
Ela git.
Anne batıyor.
Sus bir.
Siz buraya gelin, buraya gelin. İçsin yazık, içmiyor.
Bu kuzu bizim bahçeye böyle şansa geldi bir aylık. Kaçmış, nerede kaçtıysa sahibi de yok. Şimdi ot da yemiyor, çayır da yemiyor, yem de yemiyor. Biz de markette süt alıyoruz.
Dur Ela dur.
Sütüne aynı çocukların
Seni
Bak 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 mamasını içiyor.
süt emdiği gibi kuzuya süt veriyor.
Ben de seveceğim.
Sütüne besliyor şimdilik. Hem de çocuklar oynuyor ne güzel.
Dur bir dur bir içsin bir içsin. Ela dur dur.
Bir durun.
Seni sevebilirim.
Ama o zaman içemiyor kızım bir dur korkuyor.
Ela.
Onu her yerine de damlatıyor.
Hı hı.
Tamam bir şey olmaz. Ela bir sus.
Ama poposunda süt var.
Tamam dur içsin bir.
Ne bileyim mi?
Bir dur ama bir içmiyor o zaman. Siz deyince içmiyor.
Ela. Sev o kuzuyu Ela.
O kuzu.
O kuzum mu?
Bizim.
Nereden gelmiş o kuz?
O anneanneyin.
Annene mi doğmuş?
Annen o senin değil mi kuzum?
Benim kuzuluğum o. Mama içiriyoruz bak kuzular.
Bittim. Anneanne içsin o. O içmek istiyor. Kuzunun mu mama için?
Dur dur kuzuluk dur.
Kuzu! Kuzu. Nasıl var? Bağırma o zaman daha da korkuyor.
Ne yapacaksın anne?
Aa!
Çok sıkı değil ki ayağı.
Niye öyle sıkmış gibi?
Çok sık anne. Şimdi boynundan bağlasan ölür.
Seni öldüreceğim.
Etme. Bak sen suya atarım.
Başka da neresine bağlayacağız?
Ya
Ela bir sen suya atarım bak etme.
bana ne yapacağım?
Yet bak.
Yapma. Yapma, Mehmet Er'ine geliyorlar.
Ela bak seni suya atarım diyorum.
O bizim kuzumuz bizim. Hayır. Bizim. Bu havuza düşsün.
Bizim ki. Tamam bizim.
Bırakınca kaçıyor mu?
Bizim.
Kaçıyor, bir de hızlı gidiyor.
Bizim kuzumuz değil mi abi?
He. He.
Nasıl düştü? O bizi kurmuş ki. Kuzu.
Vallahi elinde bu kuzuyu şu itler görürse. Bak burada iki tane it var bak. Bak itleri görüyor musun? Bak itleri bahçedeler. Sonra kuzuyu kaptı mı yerler ha.
<laughs> Çok
Gideceğim. Gideceğim.
Vallahi bak orada bir de kurt var bak. Eğer kurda denk gelirse bu kurtlar da o kuzuyu yer.
Kurtlar tüm gün onları.
Neyse biz kuzumuza sahip oluruz ya.
Misafir o size.
Sen biliyor musun? Bana yalan.
2 hafta sonra evim gelen misafir.
Sarımsağı biliyordum hepsini.
Bir de su verelim bari.
Evet. Biz Çanakkale'ye gittik.
Ela bebek.
Ama.
Ela bebek değil mi?
Su vermiyor mu?
Ela bebek. Hem odaya giremiyor, çarptan giriyor.
Önüne koyup da içmiyor demek. Onu da şöyle verecek.
Bir de ben sevebilir miyim?
Yok kız. Suyu normal değil mi anne?
He?
Suyu normal tabaktan içer.
Serkan teyze bir de ben tutabilir miyim?
Saçını yukarı kapat.
Bak bak ben nasıl yapıyorum.
Suyu da ver o zaman.
Hadi suda git sen de. Ama sen suya giremiyor ki sen bebeksin. Hadi git suya.
Böcek. Anneanne bana böcek diyor. Abim bana bebek diyor.
Abim abim.
Abim abim ya.
Abim bana bebek dedi.
Abisi.
Ayşe sen çeşmede su doldurabilir misin buna?
Doğru.
Ver ben doldurayım.
Dur bitirsin mi?
Bir de su verin o şişeye koyun da. Şişeye su koyun.
Teyze. Ben yüzeceğim.
Biberonunuz da pek güzelmiş.
<laughs> Ya.
Onda ağzını çok
Sevebilir miyim?
De.
açmışsın. On
Şu kapıyı kapat da sonra kuzuyu kaçırırsın.
Haydi bakalım.
geliyor. Bir de yutmuş lan.
Aa, abi kaçıyor bu da. Nereye gidiyor bu şimdi?
Dur kaçacak.
Ben kaçacak yer arıyor.
Çekil böyle açayım.
Dur kuzu. Bir de su verelim.
Ama ben oynamak istiyorum şurada.
Korkuyor. Elleme korkuyor.
İkisini
Ben zaten.